Selam, ben MasterCrown. Kısaca MC ve bugün Minecraft'ta Galacticraft modunu tanıtacağız. Yanımda Aras var. Hoş geldin Aras.
Hoş buldum. Başlayalım yavaştan.
Bu arada kusura bakmayın fazla bağıramıyorum. Çünkü saat gecenin 1.50'si. Hadi 2 olacak birazdan.
Ki tamam.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sizden geçmiş olsun alırım bir tane. Bir saattir modlu Minecraft çekiyoruz, tamam mı? Aras var, Kals var, tamam mı? Bir saattir modlu Minecraft'ı çekiyorum. Ama videoya bir bakıyorum ki ne mikrofon sesi var ne oyun sesi var.
Ama
Evet, yani hayattan soğutan bir şeydi. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın.
geçmiş olsun. Amin amin.
Neyse şimdi o zaman bir uzaya gidelim mi?
Olur olur ya gidelim.
Dur şimdi şunları giymemiz lazım.
Ben bir şeye bakıyorum.
Siyah vereyim.
Ya ben sırf skinime göre şey yapıyorum bu arada.
Tamam şunları al şimdi.
Hani yoksa
Şunları al. Bunları sağ tıklayarak giyiyorsun direkt. Hepsini sağ tıkla giy. Aslında zaten creative moddayız ama biraz daha tanıtmak için yapıyorum. Neyse şimdi
ne oldu şimdi? Ben giydim mi? Anlamadım.
giydin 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 giydin.
Ha. Üstüm gözükmedi bir an. Ha bunu biliyorum.
Şimdi şöyle yapacağız. Aynı anda çalıştırmak istiyor musun?
O
Yani aynı anda fırlayalım.
olur.
Dur la şöyle yapayım dur. Böyle daha dur çekil.
İkimiz aynı şeye binemiyoruz mu?
Yok iki kişi binemiyor. Dur space'e basma. Çünkü şey yapacağım.
Sadece shift'e basıyorum. A
Al kırdın kırdın.
ben
Al kırdım kırdım. Al.
Buraya o sesi koyacağım.
aynen. Koyalım ben de koyacağım. <laughs> Hoşuma gitti.
Dur
Pardon pardon özür dilerim. <laughs> Yanlışlıkla kırdım.
al kırdın kırdın. Dur şimdi Kızıltaş sinyali. Roketi tekrar koyduk.
Daha yapmayacağım.
Tamam hazır hazır gel.
Lazım olur diyor.
Hazır hazır gel.
Ha.
Hazır.
Hortum alacağım yanıma.
Bin bir tanesine şimdi.
Bindim. Biz neye gidiyoruz bu arada?
Baş. Ay'a gidiyoruz. 10, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aha. Oğlum çok güzel lan. Bir dakika. Sesi kapatacağım biraz. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Allah gidiyoruz. La sen niye benden öndesin? No,
Sen önde miyim ben senden?
ne oldu la?
Sen yoksun bende şu an.
Oğlum bağlantı kaybedildi dedi bende. Abi girmiyor bu arada. Abi bir dakika ne oluyor la?
İlerliyorum yavaştan.
Aha tamam. Tamam tamam tamam.
Şöyle.
Tamam ben de ilerliyorum şu an.
Az önce bir bug oldu. Kusura bakmayın.
Yani şu an az kaldı. Ben bayağı gideceğim.
Bana da az kaldı gelmeme. Bakın görüyorsunuz altta dünya var. Dünya bile kare yani Minecraft'ta.
Ha indim. Anlamadım.
Dünyaya mı döndün?
Paraşüt geldi bana. Evet herhalde. Paraşüt açıldı bende bir anda.
Paraşüt mü açıldı?
Ha.
Dünyaya iki kez tıkla, sonra aya tıkla, git yap sağ üstten. Ben şu an aya... Sen ne yap biliyor musun? Sen şunu yaz.
Bir dakika abi, bir saniye.
Sen şunu yaz. Şunu yaz bir. Bu arada arkadaşlar böyle bir şey çıkarsa space'e basılı tutun ve iniş yapmak için yavaşlayın. Eğer yavaşlamazsanız çakılırsınız ve patlar. Şimdi göreceksiniz zaten. Ben yavaş yavaş iniyorum.
Burada ben harbi şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Kaldım böyle.
Sen bana sana dediğim komutu yazdın mı?
Sen bana ne yaptın ki?
Şunu yaz.
Ha nereye?
Direkt chat'e bunu yaz.
Chat'e mi yazdın? Bir dakika.
Bunu yazarak her yere kısa yolla gidebiliyorsun. Ama ben tanıtmak için roketle gittim.
Ya ben de roketle gitmek istiyorum da.
Sen dünyaya geri döndün.
Evet. Niye öyle bir şey oldu ben de bilmiyorum.
Neyse.
Nokta.
Şu an Aras'ı bekliyoruz.
Slash. Ha,
Noktayı yazma, noktayı.
nokta yazmışın diye yazdım.
Ben nokta yazınca sen de mi nokta yazmak zorundasın?
Bir dakika.
Ben
Sen ne yazdıysan onu yazdım.
komut çalışmasın diye ben nokta getirdim başına.
Yazdım. Şimdi buradan dünya ay. Git.
Heh, şimdi sen de geliyorsun.
Geldim.
Şimdi
Aa ne oluyor?
o bir lander o şey yapman lazım. Şimdi space'e basılı tutman lazım. Eğer space'e basılı tutmazsan hızlanırsın, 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 çakılırsın, patlarsın. Ama space'e basılı tutarsan yavaş yavaş inersin.
Basılı tutuyorum. Çakılayım ben.
Tamam, o zaman elini space'ten çek.
Çektim.
Seni görebilecek miyim acaba ben?
Yakında geleceğim. Yavaş yavaş geliyorum.
Aha aha aha.
Geldim.
Aha. Tamam. Ay'a başarıyla iniş yaptın.
Çok garip. Bu ne?
Oğlum, senin skin'e ne oldu la? Heh, tamam düzeltti.
Avuçlu ben.
Düzeldi düzeldi.
Ne yapacağız şimdi? Ben bende kasıyor ya. Yine.
Allah Allah. Neyse.
Dur bir dakika. First. Off on dedim. Unlimited.
Şimdi makine...
Tamam şimdi normale döndü.
Tamam, şimdi makinelerden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi gördüm.
Şurada köy var bu arada.
Burası da Ay köyü bu arada. Burada bir tane ay madeni var. Lunar Safir diye. Lunar Safir. Bunu madenlerde buluyorsun. Bunlarla ticaret yapabiliyorsun. Bunlar sana oksijen tüpü falan satıyor. Tüpçü bunlar yani.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Tüp tüp. Tüp tabi. Tüpler uzayda.
Aynen. Baksana vurdum bir vuruyorum. Uzaya uçtum. Zaten uzaydayız da.
Ya ayda yer çekimi azdır.
Burada nasıl su var?
Bu köylüler bir şekilde yapmış suyu. Bak onlar da senin gibi tarla yapıyor aya.
Şu an bir tarla mı yapsam? Biz başka şeylere gidebilir miyiz?
Survival'da yapabilirsin. Burada bir de bazı bosslar oluyor. Bazı zindanlar falan oluyor. Şimdi makinelerden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi ben yaratıcılıkta olduğum için sonsuz oksijen, sonsuz pil alıyorum. Ama normal şartlarda survival'da bunları elde edemezsiniz. Bunun için ne yapmanız lazım? Buna enerji vermek için ya kömür jeneratörü ya da güneş paneli kullanabilirsiniz.
Bu ne lan?
İsterseniz kömür jeneratörü kullanın. Kömür jeneratörü, bunun avantajı, bunun dezavantajı çok fazla kömür harcıyor. Yani bir süre sonra bildiğin kömür kıtlığı çekiyorsunuz. Survival'ını oynadığım için biliyorum. Bildiğin bu elektrik üretiyor bunun çalışması için.
Bu ne işe yarıyor ki? Bu ne işe yarıyor?
Şimdi bir tane baloncuk oluşmadı mı sende?
Evet, oluştu böyle mavi bir şey.
O baloncuğun içinde nefes alabiliyorsun. Bakın Survival'da göstereyim.
Ben de göstereceğim bir saniye.
Şu an oksijen şeyim var. Bunu çıkarıyorum ve nefes alabiliyorum ama dışarı çıktığım zaman gördüğünüz gibi oksijen kurulumu geçersiz diyor. Bunun içinde nefes alabiliyorsunuz.
Çıkayım, çıktım. Oksijen kurulumu geçersiz.
Gördüğün gibi.
Evet, ölüyorum. Bir saniye bakayım. Evet, yavaştan canım gidiyor.
Buna bir de aynen.
Böyle güzel.
Buna bir de oksijen kaynağı bağlamanız lazım. Şu an ben sonsuz oksijen kaynağı koydum. Bunu sadece creative modda var. Peki survival'da ne yapacağız?
Yavaş
Survival'da iki...
uzaya tarla.
Sen uzaya tarla yap. Survival'da ne yapmamız gerekiyor? Oksijen topla. Bu arada uzay zombileri bu şekilde.
Aha.
Bakın zombi tüp takıyor zombi.
Madene düşerken bile o kadar yavaş düşüyorum ki çok güzel bir şey.
Yani yer çekimi az.
Aa, uzay endermeni.
Şimdi bir dakika.
Seni zindan edeceğim oğlum buraya. A
Neyse ben
hadi bence gideceğim. Bu
bu şey
başka yerlere gidelim.
işte bu şekilde şimdi çok detaylardan bahsetmeyeyim. Çünkü zaten survival'ını çekeceğiz bunun. Yalnız Mars'a Tier 1 roketle gidemezsin. Onun için Tier 2 roket lazım. Mars'a Tier 1 roketle gidemezsin.
Bir dakika. En güçlü roket hangisi ki?
En güçlüsü Tier 3. Sen Tier 3 ile mi gideceksin?
Niye? Kötü mü?
Kötü değil.
Şimdi Mars'a gidelim bir. 10 Tier 2 neden?
Bir dakika.
Ha, bana da Tier 3 kullandıracaksın, neyse.
Niye? Kötü mü ya?
Kötü değil ya. Tam Space'e bas.
Bir dakika, nasıl?
Bildiğin Space'e bas.
Ha pardon. Basılı tutuyorum.
Basılı tutma. Sadece bir kere bas. Çalışır. Neyse. 8, 7, 6, 5, 4.
Tamam. Basılı. Sen benden önce çıkacaksın. Ben de 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, ben daha erken bastım.
Ben şimdi geliyorum.
Bakın. Tier 3 roket, bakın görüyorsunuz. Çok hızlı bir roket.
Baksana harbiden çok hızlı. Şuna bak, 5 dakikada çıktık. Ne 5 dakikası, 10 saniye. Mars'a mı gidiyoruz şu an?
Şimdi bir Mars'a inelim. Mars'a tıkla, sağ üstten git yap. Bu ne lan?
Mars git.
Bu ne oğlum?
Bu ne?
Ha bu şey, bu lander baloncu bu şey yapıyor böyle zıp zıp zıplıyor, öyle hafifletiyor inişi.
At this point in time, we should be on the ground.
Böyle garip bir şey yapmışlar. Ama bunun gerçek hali vardı.
Garip.
Bunun gerçek halini koyarım. Evet şimdi ha, tam durur şimdi o.
Tam yeter, dur artık. Ne yapacağım? Heh, indim indim.
Şimdi burası Mars.
Hmm, bu ne?
Mars hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Gelecekte Mars'ı yaşanılabilir yapmayı düşünüyorlar. Mars'ı terraform ederek, senin gibi tarla yaparak Mars'ı yaşanabilir yapmayı düşünüyorlar. O tarz projeler var gelecekte, uzak gelecekte. Şimdi Mars'ta şundan bahsetmek istiyorum. Bakın şurada buzlar var, görüyorsunuz değil mi? Daha yeni geldik.
Hayır.
Biraz dursaydık Mars'ta daha. Tier 1 roketi ne yapacaksın?
Pardon.
Dur biraz Mars'ı tanıtayım. Şimdi bir de şu makineden göstermek istiyorum. Terraformer. Dur.
A
Direkt kır kır kır. Direkt kır.
deneyeyim dedim, olur mu dedim, harbi olmuş. Neyse sen bahset, ben de o sıra yalandan gezeyim.
<clears throat> Allah! Meteor düştü. Meteor düştü bak.
Aa,
Meteor düştü. Bu arada şunu söylemeyi unuttum.
ne la bu?
Ayda ve Mars'ta meteor düşe...
Aa,
Şu an sıcak. Bu zamanla soğuyor. Daha sonra topluyorsun bunu.
bir saniye.
Söylemeyi unuttum. Ayda ve Mars'ta meteor düşebiliyor. Heh.
Sen soğumak mı istiyordun arkadaş?
Bakın gördüğünüz gibi bu burayı yeşillendiriyor.
Al sana su.
Gördüğünüz gibi. Sen ne yapıyorsun? Mars'a su mu getiriyorsun?
Koloni getiriyorum abi.
Elon Musk gelmeden biz burayı düzeltelim.
Ya bu ne zaman soğuyacak?
Adam Mars'a şelale yapmış.
Asit şelalesi var. Su var.
Bu arada Mars
Aa, su asidi yok ediyor lan. Nasıl bir kimya mı?
valla kimya iyi değildir. Bu arada şunu söyleyeyim. Mars'ta bir ara su bulunmuştu. Hatta
%16 yalan.
aslında yalan değil. Şimdi Mars'ta bazı buzullar var. Şimdi bazı kişiler diyor ki Mars'ın kutuplarını nükleer bombalarsak kutupları eritip orayı deniz yapabiliriz diyorlar. Ama radyasyon nereye gidecek?
Oba.
Ben de bilmiyorum. Rusya yapar ya nükleer işini.
Radyasyon.
Rusya yapar.
Amacı o zaten.
Neyse. Şimdi son iki mekanımız kaldı. Venüs ve asteroid. Hangisine gidelim ilk?
Diğerlerine niye? İlk Venüs'e gidelim. Diğerlerine niye gidemiyor?
Aslında diğerlerine bazı modlar var ama gerçekçi değil. Mesela Jüpiter'e iniş yapamazsın. Satürn'e, Uranüs'e, Neptün'e iniş yapamazsın çünkü gaz gezegenler.
Biz o zaman niye uzay modu var? Burada da gerçekçi yapmasalarmış be. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nereye gideceğim ben?
Bu sefer sen daha önce uçtun.
Açılacak değil mi ekran?
Açılacak açılacak.
Merak etmiştim ya. Yani niye gidemiyoruz ya biz şaka maka? Yine kafama takıldı şimdi. Gazsal gezegenler de tamam. Mesela biz niye...
Kardeşim gaz gezegene nasıl iniş yapacaksın?
Boş ver.
Venüs'e gidelim.
Venüs'e mi gitsek?
Tamam Venüs. Bak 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 şu an atmosferine giriyoruz. Venüs hakkında şunu söylemek istiyorum. Güneş'e en yakın gezegen Merkür'dür ama en sıcak gezegen Venüs'tür. Çünkü şöyle bir şey var.
O nasıl oluyor?
Merkür Güneş'e yakın olmasına rağmen Merkür'ün gündüz tarafı çok sıcak, gece tarafı çok soğuktur. Ama Venüs'te Venüs'ün atmosferi çok kalın. Dünyadan daha kalın bir atmosferi var. Bir de fırtınalar kopuyor görüyorsunuz.
Ben şu an inmedim. Anlamadım.
Ve bakın gördüğünüz gibi asit yağmurları yağıyor.
Kaldım yukarıda. Geliyorum.
Asit yağmurları görüyorsunuz.
Şimşek çakıyor lan.
Abi öyledir. Venüs fırtına kopuyor.
Asit yağmuru var aynen.
Venüs'te asit yağmuru yağıyor. Venüs kesinlikle yaşanılacak bir yer değil. Şu an biz Minecraft'ta gittik ama gerçek hayatta burada kurşun erir. Onu söyleyeyim. Yüzey sıcaklığı çok fazla. Bir kaç dereceydi la? 400 derece vardı galiba yanlış hatırlıyorum.
453.
Sen nereden biliyorsun?
Boş ver.
Buraya neden gelirsiniz onu bilmiyorum. Hem çok sıcak gezegen, biz daha Adana'nın sıcağına dayanamıyoruz. Bir de Venüs'te mi yaşayacağız?
Su koysam ne yapabilirsiniz mesela hani? Aa, çok kastı dur. Çok kasıyor.
Oo, bende de çok kastı. Bende de kastı.
43 FPS.
Ha, şöyle söyleyeyim, gerçekte buraya muhtemelen su koyamazsın. Aynı Nether gibi düşün.
Yok koyuyorum.
Gerçekte diyorum. Gerçi gerçekte buraya nasıl gideceksin o da ayrı bir konu da.
Aynen ben de onu düşündüm zaten.
Bu asidi de mi sen koydun?
Evet.
Zaten yaşanılmazdı.
Yok edeceğim burayı.
Zaten yok edilmiş. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bir teoriye göre eskiden Mars'ta ve Venüs'te yaşam var. Abi şimşek ya dur. Bir teoriye göre eskiden Mars'ta ve Venüs'te yaşam varmış. Fakat daha sonra Güneş gitgide büyüyor. Çok uzak gelecekte Güneş'in, ama aşırı uzak gelecekte Güneş'in büyüyüp Merkür, Venüs'ü, Dünyayı yutup patlayacağı söyleniyor. Fakat merak etmeyin, bu muhtemelen hiçbirimiz görmeyiz bunu.
Ya bunu nasıl diyeyim, belki kaç milyar yıl sonra hani belki o olabilir böyle bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şöyle bir şey diyorlardı. Andromeda galaksisi ile bu galaksi çarpışacak falan, tabii bu da yüzde ne kadar doğru ne kadar yanlış veya olsa bile kaç milyar yıl sonra veya septilyar yıl sonra olur. Ama harbiden ve yakınlar yani ama.
Yani
Biraz da olsa yakın.
şimdi asteroid şöyle, meteorlar var.
Asteroid nasıl bir yer acaba?
Asteroid kuşağı. Mars'la Jüpiter arasında bir kuşak var şimdi.
He,
Orası asteroid kuşağı.
biliyorum biliyorum.
Bakın görüyorsunuz fırtınalar kopmaya devam ediyor.
5, 4, 3, 1. Saat 2 çeyrek geçiyor.
Son olarak asteroide gidelim.
Git dedim. Oo, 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 oo.
Burası ne diye soracak olursam Mars'la Jüpiter arasında bir asteroid kuşağı var. Orada asteroidler var sürekli, meteorlar var.
Şu an bende öyle bir kasıyor ki. Hani 0 FPS.
Oo, bende de çok kastı.
0 FPS.
Aa, bende de çok fena kastı.
Evet bak 0 FPS. Sen nasıl yaptın? Ben hala havadayım. Ben de geldim büyük ihtimal.
Sen iniş yap. Sen o ne lan?
Ben yüzeyi görüyorum şu an.
Dur sen bir iniş yap. Bir şey buldum. Bunu ben bilmiyordum bu arada. Bu ne? Yaptın mı iniş?
19 chunk yaptım herhalde ben. Çünkü şu an 3 FPS alıyorum.
Yaptın evet. Oğlum bir şey buldum bu arada. Bir...
Chunklar yüklenmiyor abi, bir saniye.
Aa, o ne lan? Hareket eden bloklar var. Oğlum bildiğim bloklar hareket ediyor. Dur ben bir gece görüşü vereyim. Buralar karanlık çünkü.
Abi 3 FPS var bende şu an. 7, 10, 5, 10, 2, 0.
Bir dakika. Ha, şu an bir gece görüşü verdim.
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Aa, blok hareket ediyor.
İşte arada hareket eden bloklar var. Burası meteor kuşağı. Burası bayağı kastırıyor oyunu. Ben buraya kesinlikle gitmeyiz biz survival dünyamızda. Burası ne?
Hani
Burayı ben anlamadım. Burası Burayı ben bilmiyorum bu arada. Daha önce görmemiştim. Yemin ederim ilk defa görüyorum. Burası ne? Bir içeri girebiliyoruz mu? Bu ne?
Sen nereye? Aha dur, bende çok kastı. Sen ne tarafa diyorsun?
Oo ben... Aa çok fena kastı evet. Oğlum burası ne?
35 FPS verdi daha demin.
Oğlum çok fena kasıyor.
Bir chunk. İstasyon olabilir mi bura diyeceğim. Nasıl istasyon olacak?
Evet burası bir çeşit istasyon ama ben de anlamadım nasıl bir istasyon olduğunu.
Slash dimen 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 Team S mi? Sion TP.
Tamam.
Abi dünyaya
Git. Heh, dünyaya git.
git. Aa şükür kasmıyor. Yo yine heh. Şükür ya dünya gibisi yok.
O oğlum dünyada niye fırtına var?
Ah,
What the fuck? O ne oğlum? Dünyada şimşek kaldı. SS aldım. Ne oluyor oğlum?
bilinmiyor.
Valla bu baya lag.
Sen neredesin?
Ben de iniyorum tam üstüne. Bu arada sende bende hala sende paraşüt gözüküyor da şu şimşek çok.
Tamam normal.
Bu ne oğlum?
Hani bende şimşek falan yok.
Bende var. Neyse bence biz bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve şimdilik hoşça kalın ve bay bay.